Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone ol ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika şoplu fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.